Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar efendim, Billur T V'ye hoş geldiniz. Kasım ayı çekimlerindeyiz. Hızlı devam ediyoruz. Neredeyiz? Oğuzhan hocamızın yanındayız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yerdeyiz. Aynı zamanda dışarıda çekim yapıyoruz. Yağmur da yağıyor. E artık ufak ufak sonbahara doğru girmeye başlıyoruz halihazırda.
Evet, evet, evet.
Bir yandan da Billurcuğumuzun doğum günü. Onu da biraz yad edeceğiz. Ama Kasım ayı nasıl geçecek? Öncelikle onu konuşup değerlendireceğiz. Hoş bulduk hocam diyeyim ben sana.
Hoş geldin Buğra.
Çok güzel yerin dışarıda geçen ayda çekim yaptık.
Evet, evet, evet.
Mis gibiydi. Bugün biraz kapalı yerde çekiyoruz ama her şey çok nefis.
Evet, evet. Burada derunu üretiyoruz. Aslında akademinin Silikon Vadisi burası. Derunu ürettiğimiz. Yani burası çiftlik ve iş yeri olarak kullanıyoruz. Değişik hatlarımız falan var. Derun burada. Müzik prodüksiyonlarını burada yapıyoruz. Bayağı ciddi ekip var. Siz de buradasınız.
Güzel bir güzel bir Ar-Ge merkezi olmuş.
Müthiş bir Ar-Ge merkezi oldu. Tüm ekiplerimiz de yanımızda zaten. Yani hava güzel, tabiat güzel. Yazın havuza mavuza giriyoruz işte. Daha iyi çalışıyoruz. Güzel oluyor yani.
Çok güzel.
Çünkü kişilerin artık yani sırf beni astrolog olarak tanımaları evet çok doğru. Ben bir astrologum, bir sembol bilimciyim ama ben bir yazılım uzmanıyım bunun yanında. İşte söz yazarıyım. Bunlar da var biliyorsun. Nasıl, beğeniyor musun müzikleri?
Güzel güzel, çok güzel. O gün partinin de çok güzeldi. Müziklerin de çok güzeldi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok da keyifli geçti bu arada.
<clears throat> Son zamanlarda üretim çok düştü Türkiye'de. Üretim çok düştüğü için yani ben de yirmi beş yirmi altı yaşına kadar zaten söz yazmıştım. Ondan sonra da bırakmıştım, yeniden başlayayım dedim. Yani zaten iki bin on üç iki bin on dörtte bayağı müzikle uğraşıyordum. Sonra işte Zeynep'le evlendik, çoluk çocuk bırakmıştık filan. Yeniden döndük yani. Güzel oldu ama nasıl?
Ne olur öyle.
Albümler bayağı değişik değil mi?
Güzel güzel maşallah, çok güzel. Ona da şimdi sürpriz bir şekilde çok konuşmuyorum bu konuyla alakalı. Çünkü bomba gibi gelecek. Onu söyleyeyim, biraz gizli gibi.
Çünkü bomba gibi yani.
Çok üzerine durmayalım.
Yani bomba gibi bir anda hem Türkiye hem dünyaya gireceğiz ama.
Hadi inşallah güzel geçsin.
Vallahi e, her alanda çalışıyoruz. Güzel. Bir de orada bir şey söylemek istiyorum. Zaten orada bir yanlış anlaşılma da olamıyor. Çünkü bunu dünyada yapan tekiz aslında. O bir yapay zeka müziği değil. Anlatmıştım ya ben sana nasıl yapıldığını. Yapay zeka destekli müzik. Yapay zeka destekli müzik ayrı. Yani sonuçta e, müziği insan yapıyor.
Yapay zeka işimizi kolaylaştırıyor.
Aynen.
<laughs> Aslında olay.
Arkada insanlar var.
Yani insan yapıyor tabii ki, tüm müzik, sözler benim.
Doğru.
E, müzik insan, Kiraz Hanımlar. Ama aynı şekilde yapay zeka hızlandırıyor. Onu çok iyi algılamak gerekiyor. Tabii ki bu teknolojileri kullandığınız zaman olaylar çok daha hızlı, çok daha gerçek oluyor. Ama yetenek yoksa ister yapay, ister karbon, bir bok olmaz abi.
Olmuyor tabii. Doğru söyle, onu doğru söylüyorsun.
<laughs> Beni biliyorsun yani. Yetenek varsa, o sözü yazabiliyorsan, o sound'u duyabiliyorsan yapabiliyorsun.
Tabii.
Yoksa o sound'u duyamayan adam yapay zekayla yani bilgisayar oynasın.
Doğru.
Yani böyle işte bunlarla uğraşıyoruz ya. As Şimdi Kasım ilginç.
Kasım nasıl geçecek? Şimdi beşinde bir dolunayımız var.
Tabii tabii.
Çok kuvvetli bir dolunay var.
Kasım.
yirmisinde bir yeni ayımız var. Bir tek tek bir üzerinden geçelim istiyorum.
Şimdi, şimdi birincisi çok yoğun grip salgını geliyor gene.
Retrolarımız var. Mars'ın geçişi var.
Grip ve zatürre salgını ama o daha önce söylediğimiz gibi değil. Şimal tutulmasında söylemiştik ya, bir halt geliyor, çok dikkat edin demiştik. Orada mahvetti ortamı, Covid oldu. Öyle değil. Ama bu ciddi bir salgın şeklinde gene. Yani adi grip mi, Covid mi, ne olduğu bilinmeyen salgınlarla uğraşacağız. Kasım'ın on beşinden itibaren vitamininizi alın, C vitamininizi alın, yaşlarınızı aşıratın. Bakın bu sefer ciddi alın. Yani bu sefer ciddi alın. Çünkü herkes hasta dediğimiz bir noktada. Tamam, ölüm az olur, ölüm olmaz, kapanma olmaz, ıvır olmaz, zıvır olmaz. Yani ama e, ciddi düzeyde hastalıktan dolayı işte otuz beş otuz yedi derece ateş, otuz sekiz derece ateş. Yani on beş gün kadar hepimiz sürüneceğiz.
Şeyde bu <clears throat>
Yani şöyle söyleyeyim, adi gripin öldürmeyen ağırı geliyor diyebilirsin. Yani buna kuş gribi deme, buna Alman gribi deme, buna Covid. Yani ağır bir gribal enfeksiyon. Ee, ama ciddi salgın olacak. Yani onu gösteriyor. on beş yirmi Kasım'dan itibaren başlar zaten. Şimdi başlamıştır zaten. Onun için dikkatli olun. <coughs> Enfekte kişilerden uzak durun. Maske takın. Ciddidir bu uyarı. Bir. İki. Altında spekülasyon var. Çok ciddi. Bu spekülasyonda iniş ve çıkış tarihlerini Derun, bizim var ya Derun A I, Derun sentetik Derun. Derun'un sayfasından takip edebilirsiniz. İniş trendlerine ve manipülasyon trendlerini kaybediyor. Yükseliş trendlerine doğru girmeye başlıyor. Tüm dünya için bu geçerli. Kasım'ın on sekizinden sonra bunu daha net göreceğiz. Gümüş çok aktifleşecek. Kasım'ın üçüncü haftasından sonra gene bazı manipülasyonlar var. Ocak'ta daha aktifleşiyor. Yoğun bir soğuk geliyor. Aklınızda bulunsun. Yani bu on yedisinden itibaren diyebiliriz. Orada özel bir gezegen kavuşum Güneş, Jüpiter, Güneş Jüpiter o hattan itibaren E, soğukların da çok artacağını, biraz da Marmara Ege'nin de bu yıl bayağı sıkı kış yaşayacağını söyleyebiliriz. Yani öyle öngörüyoruz ama yani astrolojide de tabii ki meteorolojik astrolojide kimse çok iyi değil. Ben de çok iyi değilim. Söyleyeyim yani dünyada meteorolojik astrolojide dünyanın en iyileri bile bunu yapamıyor. Ama benim tahminlerim bu kış bayağı sıkı zor geçecek. Onu gösteriyor. Sistem içinde tabii ki ağır gezegenlerin yer değiştirmeleri var. Yani bu ağır gezegenlerin yer değiştirmeleri işte Neptün'ün Koç'tan Balığa doğru gitmesi, gene Koç'a doğru dönmesi. Orada bir mevsimsel döngü yaratıyor. Çünkü e, yani balık suyu temsil eder ve sıvıları temsil eder. Koç ise ateşi temsil eder. Bir Neptün'de bir gaz gezegeni aslında. İkisinin arasında sürekli hareket etmesi bir yıllık mevsim içinde şartların çok değişken olmasını gösteriyor. Gördüğün gibi arkada müthiş bir sağanak var. Yerimizi çok söylemiyoruz. Yani yerimiz biraz gizli kalmasını istiyorum.
Gizli diyorsun.
Çünkü yani öyle olsun daha iyi. Derun özel bir proje. Ondan dolayı işte böyle. Diyelim e, şunu söylemek lazım. Oradaki border üzerindeki inişler çıkışlar, yani bir akrebin düşünsene yani saat sekiz mi abi, saat dokuz mu? Bu şekilde. Bir saate bakıyorsun Neptün'de saat dokuz. Evet dokuz, e, saat sekiz. Sürekli kafan karışıyor. Retro bu. Şubat'a kadar buna benzer göksel kombineler var. Merkür retroya geçiyor biliyorsun.
Önemli bir geçiş bu sefer sanki, değil mi? Yani çünkü yaydan akrebe geçmesi, sonra tekrardan yirmisinde yeni ayla birlikte aktif olması, Mars'ın yaya geçmesi, bir de büyük su üçgenleri var.
Şimdi bu sefer önemli bir geç. Şimdi e,
Sanki bence bu ayın bana bazı şeylerin faydalı olacağını ve yarıda kalan şeyleri toparlamakla alakalı çok büyük fırsat.
faydalı. Çok faydalı yani. Şimdi yengeç, akrep, bak yengeç burçlarına, yengeç, akrep, balık.
Yengeç, akrep, balık.
Şimdi balık biraz zorlanıyor da Satürn'den aldığı darbeler yüzünden. Gene bazı karışıklıkları var Başak'la beraber ama onlar çözülmeye başlıyor. Yengeç, akrep ve balık doğum haritasında bu kombinasyonlar yirmi derece üstünde olanlar gezegenin bulduğu bölgelerden büyük faydalar görecek. İşte bu kariyerse kariyerinde yükselecek. Evliliği temsil eden yedinci evde ise evlenecek. beşinci evde ise çocuk sahibi olamıyorsa güzel mucize gibi haberler alacak. Yani Kasım ayı aslında mucizelerin de bekleneceği bir ay. Bak buna biz şöyle söyleyelim mi? Bir kısım kişiler için mucizeler ayı diyelim bu videoya. Çünkü bu ay gerçekten evet bazılarımız grip olabilir, bazılarımız sıkıntı yaşayabilir.
O genel problem o.
Yani onlar olur. Bazılarımız düşer, bazılarımız çıkar ama genel gökyüzü etkisi bazıları için de mucizeler yaratır. Yani o akrep sembolü, yengeç sembolü, balık sembolü yüz yirmilikler olan kişilerde büyük etkenlere sahip. Toprakları da iyi etki.
Bir de Venüs altmışlık yaparak gelecek ay düğümlerine sanki, değil mi?
Tabii.
yirmisinde hatırladığım kadarıyla o Venüs on altı derece büyük ihtimal akrepte oluyor diye hatırlıyorum.
Tabii, tabii. yirmisinden itibaren at, tabii. Orada işte ne kadar Venüs akrepte sıkıntılı da olsa biliyorsun.
Ama açıları çok iyi değil mi?
Açıları çok iyi olduğunda o Yani şöyle söylemek lazım. Aslında şimdi bu klasik astroloji ve modern astrolojideki bazı yapıları sorgulamak lazım.
Ben ona katılıyorum bu arada.
Biz, biz karma astroloğu olduğumuz için evet.
Hani Venüs Akrep'te sıkıntı diyerek anlatmak bana biraz açıkçası
Şimdi geleneksel bir toplumsal bin dokuz yüzlerin başında bir kimlik oluşmuş.
tanımlamalar yapılmış değil mi?
Tanımlamalar yapılmış. bin sekiz yüzlerin, yani ona bakarsan bin altı yüz otuzda bu böyle değil. bin sekiz yüzlerin başından bin dokuz yüz ellilere kadar olan bir tanımlama var. O tanımlamaya göre olumsuz bakıyoruz biz buna. Ama genel olarak ben modern ve klasik kabul etmiyorum burada. Karma biraz daha farklı bakar. Evet, zararlıdır, tehlikelidir, problemlidir. Ama kime göre zararlıdır, neye göre zararlıdır?
Billur bir de retrosuydu onun.
Ha yani şimdi retrosuydu. Şimdi tutkuların çok yüksek olduğu, cinselliğin çok yüksek olduğu, içgüdülerin yüksek olduğu bir mekanizmadan bahsediyoruz. Şimdi bin sekiz yüzlerin başındaki Avrupa ile bin dokuz yüz kırklara kadar tabuların çok yüksek olduğu bir sosyoekonomik sistem vardı. Bu sosyoekonomik sistemde ahlak yeniden tanımlandı. Ahlakın tanımlanması için de akrepsel Venüs diye nitelendirdiğimiz tutku, dürtüler, yüksek heyecanlar veya işte, e, insanların tutkulu ilişkileri, cinsellikleri toplum tarafından tabu kabul edildi. Yasak kabul edildi, günah kabul edildi. O zaman da ne oldu? O bizim tutkulu Venüs yasak, günah, zararlı oldu. Anlıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum bu arada.
Yani aslında Venüs akrep tutkulu demek.
Biraz tanımların değişmesi gerektiğine kesinlikle inanıyorum. Karma tabanlı.
Takıntılı aşk demek, tutkulu aşk demek.
Yüzde yüz.
Yani ilkel yönlerimize amigdala aşkları demek. Ama bunlar kontrol edildiği zaman muhteşem, güzel, tutkulu sevgi ilişkilerine sebebiyet verir. Aşkın içinde seksin de olması gerekir. Erotizmin de olması gerekebilir.
Adanmışlık da gerekiyor.
Adanmışlık da gerekebilir. Venüs Akrebin en önemli özelliği. Sahiplenme gerekebilir. Kıskançlık. Ben olumlu kıskançlığa asla hayır demem. Yani sonuçta biz e, bakın bir şey anlamaları lazım insanların. Satürn dediğin şey neden var? Jüpiter dediğin şey neden var? Şimdi birincisi arkadaşım sen yaşıyorsun ya, annenin rahminden çıkıyorsun ya, annenle baban birlikte oluyor ya, sen bir toplumun içine geliyorsun. Bak bunu ilkokulda anlatılması lazım, ben anlatayım şimdi. Bu toplum bir koloni, kolonizasyon. Sen bir territoryal sürü canlısısın. İnsan, çeşitli bağlar kurarsın. Annen, baban, ilk ailen, family'in, bağlı olduğun kişiler, çekirdek ailenle ve bu toplumun içinde bir rol arayacaksın sen. Rol arayacaksın.
Doğru.
Bu rolü yani bahçedeki, tabiattaki bir çiçeksin aslında. Ve burada alacağın rol de bu kolonizasyonun devamlılığı gerekiyor. Bu koloni devam etmek zorunda. Sen bu koloninin bir parçasısın. İşte Satürn'ün bu koloninin devam etmesi için gerekli kurallardır.
Jüpiter ise yani nedir? Biz dördümüz bir doktrin yazarız. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün işte anayasanın ilk dört maddesi. Doktrindir bu, değişmeyen dok- doktrindir. Bir kısım ordularda vardır. İnsanlar ölür ama doktrinler devam eder. Yazılmış olanlardır bu. Toplumun kurallarıdır. Biz buna Satürn deriz. Bir de bu doktrin haricinde geleneksel kurallar vardır. Etikler vardır, ahlaklar vardır. Neden biz burada çalışıyoruz ki? Köpük Partisi'nde de olabilirdik, anlıyor musun? Gibi belli kavramlar vardır. İşte o kavramlar ve kurallara uyumla alakalıdır doğum haritalarının bir kısmı. Ve sen eğer orada o kavramların içinde o kavramla doğru uyum sağlayabilirsen işte orada Venüs o kimlik içinde, sürü içinde tutkulu aşkı temsil eder.
Doğasına göre davranıyor değil mi yani?
Doğasına göre davranır.
Her taş yerinde ağırdır aslında değil mi?
Her taş yerinde ağırdır. Mars şimdi. Mars arkadaşım ateş gezegenidir. Boğa burcuna indiği zaman ne işi vardır gökyüzündeki ateşin yeryüzünde? Yeryüzünde ne olur? Tembel bir şeye döner, tavşana döner o gibi düşüneceksin. E, o da yeryüzünde kendini savunamaz. O zarar görür. En çok Mars boğalar kaza bela görür. İşte sıkıntı yaşar. Ama biraz yavaş olurlar, hareketleri düşüktür. Bakarsın bunun. Aa, bunun Mars'ı öküz burcunda filan dersin yani. Artık açtık abi. Şimdi öbür taraftan baktığında tabii bunların her biri Matrix içinde programlar, kodlar.
Tabii.
Bu kodlara sahipsin. E şimdi kimse kimseyi yargılayamaz. Yargılayamaz yani yargılama hakkın yok. sekiz milyon yılda bir doğmuş doğum haritasına sahipsin. Derslerde anlatırım. Ve böyle bir haritaya sahipsen o iyi, bu kötü, sen iyisin, bu kötü. Herkes yalnızca işini yapar.
Kesinlikle katılıyorum.
Herkes işini yapar. Yargıyı bırakırsan, çeneni kapatırsan ve el alemden uzaklaşırsan ve kendini dinlemeye başlarsan hayat çok değişir.
Tabii. İçini dinlemen lazım.
Ve eşini dinlemen lazım.
Tabii.
Ve Jung'un söylediği gibi problemlerin hemen hemen değil hepsi bizden kaynaklanır.
O yüzden burçlardan ziyade değil mi? Onların açılarına bakmak, ay düğümlerine değil mi?
Açılar daha önemlidir.
Daha önemli.
Yani <clears throat> şimdi bana tabii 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 şimdi tabii tabii ama ama şimdi bak
Zararlı pozisyonda diyeceğine mesela ay düğümüyle yapacağı altmışlı yüz yirmili müthiş bir gökyüzü gördüm ben düşünsene yani. Mars bile Plüto arasında altmışlık var neredeyse hani.
ben şimdi eski hocaları çağırıp onlara yeniden eğitim vermek istiyorum. Bana bağlı olan tüm akademideki hocaları, çünkü bir yerde hata yapıyorlar. Hata yaptıkları şey, çok iyi hocalarım var, çok tatlı çocuklar var. Belli iki yüz elli üç yüz tane master hoca yetiştirmiş. Ama <clears throat> hepsine iki üç tane seminerde şunu öğreteceğim. Arkadaş, açı, açı, her şey açıdır, angel'dır abi. Yani Venüs'ün akrebe gelmiş. E gelmiş, ne olmuş gelmiş de yani.
Ki bu arada belki Hint astrolojisine göre burcu belki terazide.
Ha yani.
Ki Kepler'de hatırlarsan önemli olan diyor ki açıdır diyor bu arada.
Tabii canım. Açıdır.
Venüs'ün akrebe gelmiş on beş derece.
Doğrusu olan o.
E, bana şimdi öğrencisi hocam işte Venüs akrep e, dokuzuncu evde. E kızım e, dokuzuncu evde duruyor. Sağında solunda önünde arkanda hangi açı var? Ama sorun şu. Ülke trigonometri bilmiyor abi.
Ya bilmiyor.
Ülkeye, ülkeye trigonometri öğretiyoruz. Şimdi öğrenci derse geldiğinde öğrenciye ilk önce zamanı öğreten biz. Zaman arkadaşlar, yani ilkokul seviyesinde öğrenci geliyor bana. Zamanın ne olduğunu bilmiyor. Akademide biz ilk önce insana zamanı öğretiyoruz. Zaman nedir? Yani gün doğumu, gün batımı, standart time, Greenwich time, yaşadığın dünyada doğanın içinde olduğunu fark etmesi lazım.
Doğru.
Ve bu ilkokul eğitimi ya, lise eğitimi, çocuk doğdu. Nereye doğdun abi? Ağaç ne? Doğa ne? Çiçek ne? Kuş ne? Neden varsın? İlk önce bulunduğun mekanı anlatman gerekiyor. Sen uzay zaman içinde hareket eden, güneş denilen bir ana reaktörün etrafında dönen bir gezegende doğdun evladım. Bu gezegenin etrafında bir uydu var. Bu uydu günleri temsil eden bir zaman döngüsüne, güneşin etrafında dönen dünyada mevsimleri temsil eden bir zaman döngüsüne, dünyanın kendi etrafındaki dönüşü de gün ışığı döngüsüne sebebiyet verir. Üç ayrı zaman. Şimdi arkadaşlar durdular, seyrediyorlar. Saat kaç hanım filan. O senin suçun değil. Sana biz öğretmediğimiz için hakim kişinin, kültürün suçu. Eskiler biliyor bunu. Allah'ın Sümer'ine kadar İranlılar biliyor ya. Şu an İran dünya üzerinde bu zamanı en iyi kullanan ülkelerden biri. Çin, en iyi Hint, kadim kültürler.
Ama çok kadim kültürler ama onlar. Yani anlattığın yer.
E Japonlar, e biz, biz de kadim kültürüz de biz.
Biz de öyleyiz de. Biz ama son dönem eğitimlerde biraz sıkıntı yaşamaya başladık.
Biz, biz en büyük sorun ne biliyor musun? bin dokuz yüz doksandan sonra her şey bitmeye başladı. Hocalara sor bakayım. Ali'nin ben ilkokul hocalarına sorayım, çoğu bilmiyordur bunu. Kendi kızımın hocaları. En basit şey ya. E arkasından şimdi o zaman astroloji doğru mu yanlış mı? Arkadaşım sen trigonometri bilmeden astrolojiye, astroloji parite ve karite.
<laughs> Buna katılıyorum.
Parite ne demek? Gösterge. Bak saat. Saat göstereyim ben sana. Basit saat. Şu görmüş olduğunuz saat. Akrep ve Yelkovan'ım var. on iki tane kadran var. Çarpı iki. on iki tanesi on iki burç. Akrep ve Yelkovan. Akrep güneşin pozisyonu, Yelkovan yani ayın pozisyonu, saniyede dünyanın dönüşü. Basit bir paritesel zaman <clears throat> cihazı. Bu paritesel bir zaman cihazı. Parite nedir? Göstergedir. Gösterge nedir? Saat neyi gösterir canım? on saniye. Saat neyi gösterir? Söyle bakayım, söyle, söyle, söyle. Güneş.
Güneşin pozisyonu nerede? Saat on ikide. Saat on ikide nerede? Güneş Akrep saat on ikide. ikide, dörtte, altıda. Bak şimdi. Bu direkt olarak paritedir. Gösterge. Peki astroloji nedir? Bunun çok gelişmişi. Kalite.
Aynen öyle. Şimdi mesela kadranı niye on ikiye böldüklerini hep düşünürdüm mesela. Derdim ki çünkü şey kısmın çok doğru mesela öğrenmeye başlarken neden bunu böyle ölçmüş, niye yapmış insanlar ilgi göstermeden direkt senden aldığı bilgiyi hemen vermek, aktarmak istiyor ya.
Ha bir de
on ikiye böldüğün zaman düzine kavramı var mesela. Biz ilkokulda deste düzine kullanırdık ama sen mesela kırtasiyeye gidip abi bize dört düzine kalem ver dediğini hatırlamıyorsun değil mi? Hep destedir. Çünkü hep onluk sistem kullanıyoruz ya da ne bileyim bir kiloyla bir şey alırken kıyma örneğini verdiğin için söylüyorum sana.
tabii tabii.
Diyorsun ki mesela üç yüz seksen gram kıyma ver diyorsun. Adam bugünkü teknolojiyle onu tartabiliyor. <coughs> Ama şunu düşünsene, on iki mesela matematikte eskiden kullanılan en iyi sayılardan biriydi. Çünkü bire bölünür, ikiye bölünür, altı altı verirsin, üçe bölersin, dörde bölersin ve altıya bölersin.
Tabii. Dörde böler. Evet, evet.
Hiçbirine hak geçmez.
Evet.
O yüzden on ikili sayı çok kullanılır eskiden. Sen altı kişilik ailesin, on iki tane elma alsan herkese eşit dağıtırsın.
Evet.
dört kişi
Sistemi bozduğu için on üçe uğursuz diyor.
Aynen. Şimdi dolayısıyla orada da bütün enerjiyi ortak alanda dağıtabilmek için on iki üzerinden dağıtmaya başlıyor. Ama dediğin gibi on ikilik dilimlerdeki manalarına takılmaktansa aralarındaki açılarla yapacağı uyumla birlikte asıl astroloji enerjisini takip etmek çok daha doğru ve mantıklı geliyor bana.
Ezoterik batini doktrinlerde İsa ve on iki havarisi, İsa orada güneş, on iki burcu temsil eder.
Tabii hepsi on iki.
on iki imam on iki burcu temsil eder.
Aynen öyle.
Yani ezoterik batini doktrinde aslında on iki ana yaşam sembolizmi, on iki gök kapısı, on iki ışığın kapısı deriz biz buna. Ve bu tüm formlarda bilinir. Işığın on iki hali, zamanın on iki biçimi. Ama tabii bunun içinde çarpı üç var, otuz altı tane aslında onlar filan giriyor.
O zaman şeyi toparlayalım da yirmisi itibariyle yeni ayımızda, çünkü bu kadar anlattık, bir program çekelim. Şu Neptün Satürn'e girmek istiyorum bir de.
Tabii tabii.
Bir sonrakini de anlatmak istiyorum. Hem Neptün Satürn kavuşumu var. Merkür Retrosu ile yeni bir ay başlıyor ve mükemmel açılar var. Ben bu yeni ayı açıkçası hani kendi haritamı bildiğim için fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Her ne kadar Uranüs karşıtlığı da olsa, orada Tuluman kavuşumu var biliyorsun.
Evet tabii tabii Tonima.
Bunların hepsi çok pozitif bir aya girecekmişiz ve yirmisinden sonra sanki sonuçlar alabilecekmişiz gibi geliyor bana.
Şimdi felaket sonrası saadet dediğimiz dönem başlıyor. Biraz rahatlıyor. Yani ülke ekonomisi de rahatlıyor. Ülkeyle ilgili bir kısım yapılar da rahatlıyor. Ama tabii ki yani tekstil kötü gidiyor ama finans iyi gidiyor. Madencilik iyi gidiyor. Turizm daha iyi gidecek ama kuyumculuk sektörü kötü gidecek gibi gibi kombineler var. Yani bunu teker teker organize etmek ve bakmak lazım. Derun'la yaptıracağız o. A I Derun'la onları yaptıracağız.
Tabii onlar teknik analizini yapacak.
Ama tabii teknik analizlerini yapacak ama genel olarak baktığımızda hayatımızda yani biraz yorulduk.
Çok yorulduk. Yani ben şöyle söyleyeyim. Mart sonundan itibaren Nisan, Mayıs, Haziran o gökyüzü neydi ya? Yani Aralık'tan itibaren ki hatırla bu yıl akademinin iki bin yirmi dört videosu Du Hast'tı yani. Du Hast'la yani başladık ve yangınlar filan, Kaliforniya yangını, Los Angeles, ıvır zıvır, millet şok. Ne, nereden bildin? Görüyoruz bunu, Retro Mars'tan kaynaklandı. İşte onu Kartalkaya'da çocuklarımız kaybettik. Şudur budur.
Allah rahmet eylesin hepsinin, tüm ailelerin başı sağ olsun.
Yani çok ağır gezegen kombineleri vardı. Düşünsene Mars retro Aslan'la girdik. Koskoca yıla. Plüto karşıtıyla girdik. Üstüne Merkür'ü geldi, üstüne Venüs'ü geldi, üstüne geldi, üstüne geldi. Hele bir Nisan Mayıs vardı. Yani ben kendim nasıl sağ çıktığımı bilmiyorum. Sen nasıl sağ çıktın?
Vallahi dinginleşmeye çalıştım içsel olarak.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, Subutay'dır, Cebe'dir, Cengiz Han'dır, e, Anadolu'ya girmiş gibi. bir milyon mor süne zararlısının üstümüzden geçmesi gibiydi. Sağ kalanlar ne mutlu size. Bundan sonra hafif semireceğiz, büyüyeceğiz. Yeni koyun semirtme <laughs> zamanına kadar ama iyi bir döneme giriyoruz. Retro Merkür. Şimdi burada yay etkisi altında, akrep yay etkisi altında.
Ya, ya akrep salınacak orada.
Yaya akrep sallanacak. Ne düşünüyorsun o konuda? Gene sallanıyor.
Vallahi
Bak bunların en önemli özelliği iki bin yirmi altının Eylül'üne kadar yani sıratta gibiyiz ha. Tamam düzeldi. Düzeldi ama yani rüzgar esiyor. Yani cambaz gibi ipte rüzgarda sürünüyorduk. Hadi biri bir yardım etti falan, bir ip mip verdi, bir paraşüt attı. Durum nedir sence?
kesinlikle ben de aynı şekilde destekleyeceğini düşünüyorum bu arada. Bir de ben genelde retroları yarıda bırakılan işleri tamamlanma konusunda çok kullanırım.
Öyle. Eksikleri tamamlıyoruz.
Mecbur hani çünkü önde gidip koştururken dönüp evde yapman gereken işleri yapamazsın ya, dönüp arkanı toparlaman gerekir. Çünkü orası senin asıl yaş- yaşam alanıdır.
Evet.
Hatta ben burada hak edişlerin alınacağı, bir de arkandan antin kuntin iş çeviren birileri varsa onların da elini ayağını dolaşacağı bir dönemdemiş gibi düşünüyorum. Yani iyi düşünenler, iyi kullananlar
Akrep Merkür Retrosu çok antin kuntin vardır zaten. Onları ortaya çıkartacak.
ortaya çıkartır gibi geliyor.
Yani on sekizinde, yirmisinde, yirmi altısında göreceksin.
Ama kazanırsın gibi geliyor arkası temizse, çünkü açıları çok iyi. Ben burada hani negatif bir şey yaratılmasından ziyade mesela bu dönem çektiğimiz gün yirmi sekizi, bugün yirmi sekizinde çekiyoruz. Bu dönem varsa arkandan çevrilen antin kuntin işler, ben yirmisinden sonra sonuca çıkıp ferah çıkacağını düşünüyorum.
Şimdi sonbaharın kendisi zaten bak Kasım, sonbaharın kendisi dediğimiz yani akrep sonbahar demektir. Yani öncü sabit değişken dersen terazi ve akrep döngüsü içinde baktığımızda yay döngüsünde sonbahar burcu ya bu üçü. Burada gördüğümüz kadarıyla tam yoğun bir sonbahar yaşayacağız. Yani hüzünlü bir sonbahar yaşayacağız. Retro Merkür Akrep kronik bir kısım kişilerin vefat edeceğini gösterir. Bunu söyleyeyim. Kronik hastalıkları gösterir. Kanserlerde geri dönüş gösterir. Dikkat edilmesi gerekir. Retro olduğu zaman hiçbir şeyin göz ardı edilmemesi gerekir. Tıbbi anlamda bu önemli. Ama Yalan, dolan, sahtekarlık varsa bunlar da ortaya çıkar, çözülür. Çünkü akrepten yaya gidiyor. Orada da kanun var.
Tabii kanuna gidecek.
Yani ha bir uyardı, iki uyardı, üç kanun çözecek. Çözer bu sefer kanun. Çünkü orada Uranüs'ten de bir yapı alıyor. Yani aslında kötülüğün yok edicisi, iyiliğin güçlendiği bir ay deriz.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ama bir şey unutmamak lazım. Yani ölüler ayıdır bu. İşte Halloween, işte ölüler günü. Ki ben ona çok şaşırıyorum. Yani Ölüler Bayramı'na falan böyle törenler mörenler yapılıyor yani. Bunlar şey geleneği biliyorsun. bin dokuz yüzlerin başından itibaren kapitalizmin para harcatma gelenekleri aslında bunlar çok hüzünlü günlerdir. Ölüler günü dediğimiz, yani ölüleri anma günleri dediğimiz, ölümün e, eğlenceli bir hale getirilmesi değil de ölümün anlamlı bir hale getirilmesi için yapılmış günleri biz Ölüler Bayramı, Halloween, Cadılar Gecesi falan diye eğlenmeye çalışıyoruz. Aslında burada da belki şöyle bir savunma var bilinç dışında, Jung'un söylediği gibi. Korktuğumuz yok olma korkusunu eğlenceye çevirmeye çalışıyoruz. Bu da ayrı bir bilinç dışı. Bu da yanlış değil.
Yüzde yüz katılıyorum bana.
Ama anlamlı bir ay. Yani gidip Halloween yapacağımızda yaşamın ve anlamı, ölümün ve anlamını düşüneceğimiz bir aydır. Normalde Kasım ayı parti yapılan bir ay değildir ezoterik batini doktrinde. Yaşamın <coughs> nasıl baharda doğuyorsa Kasım'da da yavaş yavaş sonlanmasıyla beraber yok oluşun ve bu yok oluşla beraber yeniden doğumun düşünüldüğü çok derin bir aydır.
Doğumun.
Çünkü hava soğur, insanlar içeriye girerler. Artık tabiatta yaşamak zordur. Bunu kabul etmemiz lazım.
Bir de akreplerin de sanki kartallaşacağı bir döneme geçiliyormuş gibi geliyor bana.
Şimdi akrebin kartallaşacağı, tabii ki akrep çok derin bir hayvan aslında ve burç. Akrep de biliyorsun, akrep, yılan, kartal sembolizmi var. Akrep yılan gibi dönüşüp gökyüzüne en hızlı çıkar. Yani bir balık akrep kadar hızlı çıkamaz. Bir kova, biz çıkamayız. Kötülüğü frekansız zaten.
Biz zaten frekansız yani artık. <laughs>
<laughs> Yani e, ışığı görecekleri bir dönem akreplerin ama bazıları da <laughs> öbür ışığı da görebilirler. Onu da unutmayalım.
Genel olarak güzel bir ay diyorsun.
Güzel güzel, gebermiyoruz.
Retroya takılmayalım diyorsun.
Orta şiddetli deprem, bol tabii felaket ve aşırı yağış var. Sevgiler.